Merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz, sizlerin de iyi olması dileğiyle. Şimdiden herkese iyi bayramlar dilerim. Malum bayram geldi. Kurban Bayramı ile birlikte yeşil fasulye zamanı da aynı anda denk gelince her gün kavurma yapmaktan bıkarsanız diyerekten bugün size etli yeşil fasulye tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz ve sonuna kadar izlersiniz. Denersiniz eğer yorumlarınızı da bekliyorum. Malzemelerim: yarım kilo yeşil fasulye doğradım videomu başlamadan önce. İçerisine kullanacağım az biraz dana eti ve bir adet patates, bir adet domates, bir adet kırmızı biber, iki diş sarımsak ve bir orta boy soğanım var. Ayrıyeten de içerisine domates sosu kullanacağım. Hepsini ekledikten sonra baharatlarıyla birlikte pişirme işlemine başlayacağım. Dilerseniz ki malzemelerimi doğrama işlemine geçelim. Hızlı bir şekilde doğrayacağım malzemelerimi. Daha sonra ise ocağıma alacağım. Malzemelerimi hızlıca doğradım. Şimdi ise bir kasemin içerisine azıcık domates salçası koyuyorum. Ve bu kadar, yani bir tatlı kaşığından biraz fazla domates salçasıyla bir tatlı kaşığından biraz fazla biber salçasını ekliyorum. Daha sonra ise üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. İster bunu sıcak suyla ister bunu soğuk suyla çözebilirsiniz. Ben ılık suyla çözüyorum. Bu şekilde dolduruyorum. Güzelce yavaş yavaş bunu eziyorum. Bunu yapmamdaki amacım biber salçası yemekleri daha çok lezzet verdiğinden dolayı böyle bir şey yapıyorum. Yemeğimize ekstra daha tuz ekleyeceğiz ama salçasına tuz eklediğimiz zaman yemeklerimiz daha lezzetli oluyor. Suyunu fazla koydum baştan. O yüzden biraz karıştırmam zor oldu.
İçerisine gördüğünüz gibi domates salçamla biber salçamı çözdüm. Kıvamı ne çok duru olacak şekilde ne çok koyu olacak şekilde domatesli, biberli, salçalı sosumu hazırladım. İçerisine tuzunu da ekledim. Kıvamı çok güzel oldu. Diyeceksiniz ki yemek yeşil fasulye yemeği ama domates sosunda bayağı bir durdu diye. Ama bu da çok önemli olan bir noktalardan birisi. Çünkü yeşil fasulyemizin içerisine su katmayacağız. En fazla yarım çay bardağı kadar su ekleyeceğim. Tamamdır, sosumuz hazırlandı. Ocağımızın altını açtım. İçerisine yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ ekledim. Daha sonra ise içerisine önceden almış olduğum etimi minik minik doğramıştım. Onu ekliyorum. Etimi biraz pişiriyorum bu şekilde. Pişmeyi bırakıyorum. Azıcık yağ ile etimizi pişirdikten sonra diğer malzemelerimi yavaş yavaş ekleyeceğim. Daha sonra içerisine doğramış olduğumuz soğan, sarımsak ve kırmızı biberimizi ekleyelim. İsterseniz bunları çiğ de koyabilirsiniz ama ben soğan, sarımsak biraz çiğ sevmediğimden dolayı ister istemez kavuruyorum bunları. Çiğ de koyarsanız lezzetli olur. Daha sonra şöyle güzelce bir karıştıralım. Ve bu şekilde biraz kavrulmaya bırakalım. Altını açıyorum. Orta derecede bir ateşte bu şekilde malzemelerimi kavurmaya bırakıyorum. iki diş sarımsak, bir kırmızı biber ve bir adet orta boy soğanım var.
Biraz kavurduktan sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde soğanımız, sarımsağımız, biberimiz kavruldu. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Önce böyle biraz koyuyorum. Daha sonra biraz doğramış olduğum patatesimden ekliyorum. Eşit bir şekilde yayıyorum bunları. Hem pratik hem lezzetli bir yemek tarifi istiyorsanız kesinlikle bunu denemenizi tavsiye ederim. Doğranmamış olanları elimle açıyorum. Arasına patatesimi koyduktan sonra üzerine biraz da domates ekliyorum bu şekilde. Ve kalan yeşil fasulyemi de bu şekilde ekliyorum. Hepsini. Ocağın altı bu arada kısık bir şekilde. Tekrar bunları bu şekilde ekliyorum. Yapmış olduğum gördüğünüz salçalı suyum, ay elim yandı. Onu ekliyorum üzerine. Bu şekilde sesi buraya kadar verdim. Daha sonra üzerine bir çay kaşığı kadar gelecek şekilde böyle karabiber, bir çay kaşığı gelecek şekilde kırmızı toz biber ekliyorum. Ve salçamın içerisine katsam bile yine ekleyeceğimi söylediğim bir çay kaşığından fazla toz şekerim, ay toz şeker diyorum. Tuzumu ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar olacak şekilde iki çay kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Bu şekilde hepsini ekledikten sonra ocağımda altı kısık derecede pişiriyorum. Orta ateşte pişmekte olan yemeğimizi hafifçe şu şekilde karıştıralım. Eşit şekilde pişsin, baharatları eşit şekilde dağılsın diyerekten bu şekilde karıştıralım. Ve ocağımızın altı orta ateşte yanmaya devam edecek şekilde pişirme işlemine devam edelim.
Yemeğimiz gördüğünüz gibi gayet güzel ve lezzetli şekilde pişiyor şu an. Bu şekilde suyunu saldıktan sonra pişirme işlemimize devam ediyoruz. İyice piştiğine emin olduktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet, yemeğimiz gayet güzel bir şekilde pişti gördüğünüz gibi. Çok lezzetli duruyor. Bu şekilde etli yeşil fasulye yemeği yapabilirsiniz. Gayet lezzetli, kıvamı yerinde. Ben fazla sulu sevmediğimden dolayı az sulu yaptım. Domatesi, kırmızı biberi, sarımsağı ile birlikte harika bir lezzetli bir yemek oldu. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. İyi bayramlar dilerim tekrar herkese. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.